Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle videolarımızı takip ettiğiniz için, bizlere abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Kredim Benim'i bir aile olduğunu ve finansal danışmanlık hizmetlerini sizlere profesyonel bilgilerimizi paylaşmaya devam etmekteyiz. Şimdi puanlarınızı yükseltmek için dediğim gibi her zaman bunları yeniliyoruz. Çünkü biz sizin amacımız daha yüksek krediler ve kredi kartı KMH almanızı sağlayabilmek. Bunlar için öncelikle kredi kartlarınızın lütfen limitlerinizin %50'sini harcayın, nakit çekmeyin, limit artışlarınıza kapatın, başvurular yapmayın, nakit çekmeyin, başvurular yapmayın, ödemelerinizin 2 gün öncesinden yapın. Haftada bir kere de bir para harcama yaptığınızda da bir kere de hemen bir gün sonra ödemenizi yapın, otomatik ödeme koyun. Sonra puanlarınız yavaş yavaş artacaktır. Yüksek olduğu zaman da size bankalar ön onay veya limit artışı yapalım dediği zaman almayacaksınız, sabah edeceksiniz. 1400 ve 1500 üzerine 1600, 1700 puanlara geldiğiniz zaman sizlere isteyeceğiniz rakamların daha 3 katını, 4 katını, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon gibi rakamlara, 4 milyon gibi rakamlara ulaşmış olacaksınız. Ama burada puanı düşük olanlar, 1200'ün altındakilere özellikle sesleniyorum. Puanlarınızı yükselterek yüksek limitler alabilirsiniz. Veya yüksek limitleri olanlar daha çok yüksek istiyorlarsa daha yüksek puanlar alabilirler. Lütfen dediğim gibi ön onaylarınızı, limit artışlarınızı almayın, yapmayın, başvurular yapmayın. Özellikle bunları sizlere uyarıyoruz. Puanlarınız yüksek olanlar da ulaşabilirler. İstanbul'da yerimiz. Her şeyi yüz yüze yapıyoruz. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olup bilgi vermeye çalışıyoruz. Videolarımız da bilgilendirici, tanıtım amaçlıdır. Hiçbir bankanın logosu, markası, sloganı veya hiçbir şekilde çalışması yoktur. Paylaşımlarımız yatırım üzerine değildir. Sizlere bilgilendirme amaçlıdır. Bir kredi finansal danışmanlık ve vergi levhalı olduğumuz için danışmanlık hizmeti verdiklerimizde zaten bizim referanslarımız mevcuttur. Yıllardır yapıyoruz. Dediğim gibi mevzuata uygun hiçbir şekilde sizlere legal işler yapıp illegal işler yapmamaktayız. Hiçbir şekilde de tavsiye etmiyoruz. Dediğim gibi konut kredisi, taşıt kredisi, ihtiyaç kredisi, emekliye kredi, ipotekli kredi, aklınıza gelebileceğiniz tüm bilgileri sizlere yardımcı olabilmeye çalışıyoruz. Lütfen puanı yüksek olanlar ulaşabilirler, yardımcı olabiliriz. Herkese sevgiler, saygılar. Lütfen kanalımıza abone olun, takip edelim. Herkese sevgiler, saygılar.